Bugünkü Ankara koşusunda herkese bol şanslar dileriz.
Şehir Ankara, 1, tarih 15 Kasım Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 6 numaralı at, 2 numaralı at, 1 numaralı at ve 5 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Yazılımımız buradaki performans verilerine, AGF ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 7 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at, 3 numaralı at ve en son olarak da 8 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, 2.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 2 numaralı at, 4 numaralı at, 8 numaralı at ve 3 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at ve en son olarak da 3 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, 3.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at, 8 numaralı at, 2 numaralı at ve 7 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 3 numaralı at ve 2 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at, 6 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, 4.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 2 numaralı at, 7 numaralı at ve 6 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 6 numaralı at ve 7 numaralı at ve en son olarak da 3 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, 5.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 3 numaralı at, 1 numaralı at, 8 numaralı at, 9 numaralı at ve 2 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 6 numaralı at, 9 numaralı at ve 3 numaralı at ve en son olarak da 2 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, 6.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 5 numaralı at, 1 numaralı at, 9 numaralı at, 2 numaralı at ve 3 numaralı at.
AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 8 numaralı at ve 7 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at ve en son olarak da 5 numaralı at yazabilirsiniz.